Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle közlemeden yapmış olduğum kırmızı biber turşusunu paylaşacağım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yaklaşık bir kilogram kadar kapya biberimizi önce yıkadıktan sonra ardından kurulayalım. Daha sonrasında baş kısımlarını alıp içindeki tohumları temizleyelim. Biberlerimizi ortadan ikiye kestikten sonra iki parmak kalınlığında doğrayalım. Tüm biberler bitinceye dek aynı işlemi uygulayalım. Doğramış olduğumuz biberleri derin bir kasenin içerisine alalım. Tenceremizin içerisine bir çay bardağı üzüm sirkesi, bir çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı dolusu tuzu ilave edelim ve kaynamaya bırakalım. Doğradığımız biberleri tencereye alalım ve beş altı dakika kadar karıştırarak kaynatalım. Biberler diriliğini kaybedinceye kadar ocakta tutmamız yeterli. Ocaktan aldığımız biberleri genişçe bir tepsinin içerisine dökelim. İçerisine bir tutam kıyılmış maydanoz, yedi sekiz diş iri iri doğramış olduğumuz sarımsağı ekleyelim ve ardından güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırmış olduğum biberleri öncesinden kaynattığım kavanozlara koyuyorum. Ben bu tarz konservelerimi hemen bitmesi açısından küçük kavanozlara yapıyorum. Sizler dilerseniz daha büyük kavanozlara da yapabilirsiniz.
Biberleri kavanozlara doldurduktan sonra tepside kalan son suyu kavanozlara paylaştıralım. Ve ardından sıcak suda kaynatmış olduğumuz kavanoz kapaklarıyla kavanozlarımızı güzelce kapatalım. Kavanozlarımızı bir gün dışarıda beklettikten sonra buzdolabına kaldırabiliriz. Ben konserveyi yaptıktan üç gün sonra kavanozu açtım ve sizlerle de paylaşmak istiyorum. Ben her yıl yaptığımda bu konserveyi çok keyifle tüketiyoruz. Eğer sizler de denerseniz yorumlarda lezzetini benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerle her hafta denediğim ve lezzetine güvendiğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.